O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa...
Bak bu adam dünyada hayran olduğum sayılı cerrahlardan. Şu tekniğe bak. Harika değil mi? Bak burun kemiğine hiç dokunmadan yapıyor bu tekniği de.
Doktor Miller'ın tekniği. Bu adam gerçekten çok iyiymiş.
Efendim Emir'cim.
Efsun'un cerrah olduğunu neden bana söylemedin?
Hayırdır, neden böyle bir fikre kapıldın şimdi?
Yapma. Bari bana yapma.
Efsun cerrah olduğunun bilinmesini istemiyor.
Neden?
Bilmiyorum, bilmiyorum neden. Bir travması var ama ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Peki. İyi geceler.
Emir?
Efsun?
Ne yapıyorsun böyle vampir gibi karanlıkta? Eline ne oldu?
Yok bir şey yok.
Elin kanamış. Ne oldu eline?
Yok bir şey yok.
Bakayım. Ya nasıl bir şey yok ya? Cerrahsın sen. Elini önemsemiyor musun?
Efsun sakin ol, bir şeyim yok.
Allah Allah. Emir ya. Şu hale bak. Ne yaptın?
Efsun sakin ol, bir şeyim yok diyorum. Bir şey yok diyorum.
Hareket ettirebiliyor musun? Aç kapa.
Bitiriyorum bak.
Ay.
Açtım, kapadım.
Ay Emir.
Hı.
Resmen iki suç ortağı gibi kliniği dolandırdık. Gecenin bir yarısı ameliyat düzenledik. Yarın yakalanır mıyız? Ne diyorsun?
Ay. Başımız derde girerse yarın düşünürüz, boş ver.
Sen ne yapıyorsun burada? Niye eve gitmedin?
Metin'i bekleyeceğim sabaha kadar.
Nöbetçi.
Sensin. Ayarladığın <laughs> nöbetçi doktor sensin. Hemşire de Canan. <laughs>
Aman sırrımız yayılmasın.
Tamam, sırrımız güvende. Ben de seninle kalacağım, eve gitmeyeceğim. Ha, gitsem bile gözüm uyku girmez ki. Aç mısın? Sana bir şeyler getireyim mi?
Hadi getir bakalım.
O zaman sana sürprizim var. Bekle.
Hayda. Ne sürprizi? Heyecanlandırıyorsun beni.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için manzaralı masaya ayırdık.
Harika. Aldığım çiçeklerle mumları da getirirse garson arkadaşlar.
Tabii tabii getirirler. Özel bir gece galiba.
Özel bir kadınla çok özel bir gece.
Bir ihtiyacınız olursa buralardayım.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Yani benim gibi adamı da bu saatte kebap yedirdin ya, helal olsun sana.
<laughs> Ben bunu yeni keşfettim. Çok güzel değil mi? Hatta geçen gün baban geldiğinde de buradan söylemiştim. Dedim ki senle Serpil Hanım'a da buradan ısmarlayalım. Serpil Hanım beni çok sevmiyor da arayı belki düzeltiriz diye.
Bir saniye, bir saniye. Annem seni sevmiyor falan değil de. Babam ne alaka? Ne konuştun babamla?
Hiç <laughs> böyle havadan sudan.
Havadan sudan.
Hı hı. Havadan sudan.
Tabii ya. Tabii ya. Ya sen çok tehlikelisin. Ben de diyorum ki bu pimpon topu nereden çıktı? Kaya Bey hayatında ilk defa duygusal konuşmalar yapmaya çalışıyor.
Yok. Yok, pimpon topundan falan haberim yok. Onlar Kaya Bey'in marifeti. Ben sadece Emir'den özür dileyin dedim. O da hayatta olmaz dedi. Ben de dileyeceksiniz dedim.
Dileyeceksiniz. Emir gibi babama.
Evet dedim. Aynen böyle söyledim.
<laughs> Harikasın.
Özür dilemenin bin bir türlü yolu var dedim. Siz bir yolunu bulun dedim bak. Bulmuş. Helal olsun ona. Ay bu ayran da benim uykumu getirdi ya. Çok içtim. Ama olsun. İçim çok rahat. Alt katta bir adamı sevdiğine kavuşturduk.
Evet. O kadının Metin'i o yanmış, harap olmuş yüzüne rağmen sevmesi ne güzel bir sevgi değil mi?
Çok. Çok güzel.
Sevil Metin'e baktığında onun içinin güzelliğini görüyor. Dışına bakmıyor ki.
Biliyor musun? Ben hiç böyle yetiştirilmedim. Her zaman en güzel, en bakımlı, en mükemmel olursam hep daha çok sevileceğimi düşündüm.
Sen insanların içini görmesine izin vermiyorsun ki. Dışında mükemmel, yakışıklı, başarılı bir duvar var. Ama ardında
Ardında bir kadını üzebilecek, kırıcı, duygusuz bir adam var.
bir gün öyle bir kadın çıkacak ki karşına. Onu o kadar çok seveceksin ki. Sen bile anlamayacaksın ne olduğunu. O günlük kaçtığın kızlar da Nazlar, Melisler, Simaylar.
Bir dakika. Sen benim misafirlerimin adını hatırlıyor musun hala?
Hepsi burada.
Peki. Sen söyle. Senin kalbini kim kazanacak?
Yani benim kalbimi öyle kimse kolay kolay kazanamaz. Kazanan olsa bile pek fazla dayanamaz benim bu hallerime.
<laughs> Bu doğru.
Diyelim ki öyle biri oldu. Sence nasıl bir adam olur? Hadi bana benim beyaz atlı prensimi anlat. Dinliyorum.
Senin beyaz atlı prensin. Bir kere her şeyden önce çok sağlam, iradeli bir adam olmalı. Çünkü sen dayanılmaz ve katlanılmaz birisin.
Tamam. Devam.
Sonra seni şaşırtmalı, kışkırtmalı. Seninle birlikte büyümeli, gelişmeli, seni anlamalı, dinlemeli.
Dinlemeli. Ne güzel konuştun. Ne güzel anlattın, masal gibi. Yani gerçekten böyle birinin olduğuna inanacağım birazdan. Ama nerede? Ne başka?
Seni hiç kırmayacak, üzülmene dayanamayacak. Senin için dünyaları yakacak bir adam olmalı.
Seni böyle küçük narin bir kelebek gibi böyle avuçlarının içinde sıkmadan tutacak. Ama özgür de bırakacak. İşte böyle iyi bir adam olmalı. Sen bunu hak ediyorsun. Çünkü sen harika bir kadınsın.
Bu ne?
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen?
Yatıyorum.
Ses duydum ben. Sen duydun mu?
Evet, ben de bir ses duydum.
Neydi o? Aa!
Efsun.
Aa! Emir.
Biri gelmiş.
Biri gelmiş, kim?
Biri gördü bizi.
Basıldık. Basıldık vallahi basıldık.
Kim gördü acaba? Kahretsin ya.
Basıldık vallahi, saçma sapan.
Allah kahretsin ya.
Kedidir belki.
Ne kedisi Efsun, saçmalama. Kuş besliyoruz biz.
Kuş var, kedi niye olmasın? Hayvansever bir kliniğiz biz. Vallahi basıldık ya.
Görmüş biri bizi işte. Bittim ben ya. Bittim ben ya.
He, sen bittin ben bitmedim öyle mi? Şu saçmalığa bak, şu rezilliğe bak ya. Nasıl açıklayacağız biz insanlara bunu? Hep sen bana niye sarılıyorsun ya? Niye sen bana sarılıyorsun?
Ben mi sarılıyorum ya? Ben burada yatıyordum. Vantuz gibi geldin yapıştın. Ne yaptıysam kalkmadın.
Ya ben buraya kıvrım. Belli ki uykum gelmiş. Ayranı içtim içtim.
Ben burada yatıyordum zaten. Sen geldin.
Sen niye bu koltuğa yattın? Gitseydin şu sedyeye yatsaydın. Yer mi yok klinikte? Koca klinikte yer mi yok?
Tamam yeter ya.
Buraya geldi yattı ya. Rezil olduk.
Of ya, Allah kahretsin ya. Rezil olduk ya.
Rezil olduk. Gel bulalım kim görmüş bakalım.
Nasıl anlayacağız kimin olduğunu ya?
Anlarız, anlarım ben. Ben anlarım. Benim 6. hissim çok kuvvetli. Antep'ten gelen bir his. Gel. Gel ya.
Allah kahretsin. Rezalet ya.
Bak o koltukta ilk ben uyudum. Tamam ben uyuyakaldım. Sen kendine başka koltuk bulabilirdin.
Ya sen geldin, ben geldim. Biz neyi tartışıyoruz şu an? Konumuz bu değil, tamam mı?
Tamam. Uykumda yaptığım şey için sana açıklama yapmayacağım. Ama yani benim insanlık halidir uykum gelmiş. Uyumuşum ya. Uyumuşum. Açıklama yapamayacağım. Uyumuşum ben.
Efsun, bağırma istersen herkes de artık öğrenecek.
<laughs> Kim gördü acaba ya?
Bilmiyorum.
Bu hemşire tip tip bakıyor. Görmüş olmasın bizi?
Yok, onun mizacı öyle.
Emin misin?
Eminim, eminim.
Bak bakıyor hala.
Hiç profesyonelliğe uyuyor mu bu lakayt davranışlar? Biz de bir şey zannediyorduk şu adam. Vallahi sıtkım sıyrıldı ya.
Bir şey söyleyeceğim, ben de hiç beklemezdim. Bu kliniğin de tadı iyice kaçtı. Hayır, Efsun geldiğinden beri de tuhaf olaylar oluyor sürekli zaten.
Aklım almıyor. Bu adam bir de çok saygı duyulan bir cerrah. Hiç yakışmıyor bu hal hareketler, hiç yakışmıyor.
Gördüler mi sence yoksa genel dedikodu mu?
İkisi de olabilir. İkisi de olabilir.
Demek senin de haberin vardı.
Kızım ben <laughs> Efsun'un dakika başına kaç nefes aldığını bilirim. O gece kalacağım demese bile ben zaten tahmin ederdim.
Vallahi enteresan yani, bizde böyle şeyler pek olası değildir. Emir Bey ilk defa böyle burada kalıyor.
Bak bu şüpheli işte. Niye ilk mesela?
Bu arada rüyamda adımı sayıklıyordun.
Rüya değildir o, kabustur.
2 dakikayı bana hemen at yoksa arkadaşın ortadan ikiye çatlayacak. Ölümüne sebep olacak. Tamam.
Kıyafetleriniz buyurun. Bunlar da Metin Bey'in dosyaları. Kendisi müşahede altında, her şey tamam, hiçbir problemimiz yok.
Olumlu olumsuz bir durumda benim olsun.
Tabii ki de.
Arkadaşlar bu Emir niye soyunma odasında kıyafetlerini değiştiriyor? Bir de dün neredeymiş? Bir de tüm laf sokmalarıma rağmen bana cevap vermiyor. Kale almıyor. Bu üçün cevabını istiyorum.
Lütfen birazcık yavaş yavaş, adım adım, step by step halledelim. Ne olur 3 soruyla gelme. Başta bir gel, sonra 3'e gel.
Ya arkadaşlar bu Ali Bıçakçı ile hepimizin tamam kişisel sorunları var. Ama fazla mı yüklendik ya biz bu adama?
Yapma Taner Hoca, hemen yumuşama. Yumuşamayalım.
Bana diyet yap dedi ya. Bana dedi, hadsiz. Sen kimsin ki bana diyet yap diyorsun?
Aa, senin gibi slim fit bir insana diyet mi yaptı? Allah var ya, insanların hayatlarıyla kendi dertleri varken biz bir cerrahın kaprisini çekecek değiliz. Lanet olsun Ali Bıçakçı'na be.
Ne oldu? Vallahi birden yükseldi.
Yaşar'ı da delirttik.
Baba, beklemiyordum seni.
Geç otur. Seninle dün gece olanlar hakkında konuşmaya geldim. Ya sabah zor ettim burada. Bak o odada olanlar beni o kadar zor duruma sokuyor ki Emir.
Baba bak aslında...
Ya bir kadını bir erkek nasıl oluyor da ben anlamıyorum yani bunca zaman sonra nasıl oluyor da böyle ayrı düşüyorlar anlamıyorum ben.
Sen neden bahsediyorsun?
Neden bahsedebilirim Emir? Annenle benden bahsediyorum tabii ki.
E oda dediğin?
Oda dediğim annenin böyle gizli saklı bir şeyler yaptığı için kullandığı... Ha tabii senin hiçbir şeyden haberin yok. Eve gelmediğin için hiçbir şeyden haberin yok. Bu bizim evde çatı katında kullanmadığımız bir oda var ya. Annen orayı böyle gizli bir şeyler için kullanıyor. Kapısı dersen kale kapısı gibi ya. 3 tane kilit takmış kadın. Ben anlamıyorum ki. Yeter söyledi. Bir takım adamlar böyle ellerinde kolilerle üzerinde kimyasal madde mi, zehirli madde mi ne yazan bir şeyler getirip bırakıyorlarmış. Ya ne yapmaya çalışıyor bu kadın? Ben anlamıyorum ki hiçbir şey. Ya kendine zarar verecek diye ben stres oluyorum burada.
Ya annem kendine niye zarar versin?
O zaman bana zarar vermek istiyor. Aa, beni mi zehirlemek istiyor acaba ya?
Ya baba.
Ya ne güzel son zamanlarda böyle tam da aramız iyiydi. Ama annen ruhsal yapıdan o kadar dengesiz ki bu da beni tedirgin ediyor.
Tamam tamam merak etme sen, ben onunla konuşurum.
Ha, sağ ol, eksik olma.
Aslında ben de sana bir şey soracaktım.
Bana mı?
Sana?
Ha, sor.
Efsun'un cerrah olduğundan haberin var mıydı?
Vardı.
Tabii ya. İşinize gelince gizli işlerinize beni dahil edin. İşinize gelmeyince de...
İyi de bu Efsun'un sırrı benim değil ki. Efsun mu söyledi sana bunu?
Hayır. Ama cerrahlığı neden bıraktığını bulacağım.
Kaya Bey, Pervin Hanım sizi çağırıyor.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Bana bak, annenle mutlaka konuş ha.
Tamam.
Bir sorun mu var Metin'le alakalı? Ne oldu?
Yok yok, merak etme. Metin gayet iyi. Ben buraya seninle başka bir şey konuşmaya geldim.
Öyle mi? Nedir mevzu?
Efsun ben Amerika'ya geri dönüyorum.
Ciddi misin sen?
Şaşırdın mı? Yani başından beri zaten istediğim bu değil miydi?
Ali, sana en başından beri söylüyorum. Benim seninle bir sorunum yok. Ama senin burada olman bazı işleri biraz karıştırıyor.
Hangi işleri? Gönül işlerini mi?
Gönül işi falan yok.
Efsun, ben dün bütün gece seni bekledim.
Üzgünüm Ali, ben uyuyakalmışım o yüzden.
Emir'in kollarında. Sizi gördüm.
O gördüğün gibi bir şey değildi. Emir'in kollarında falan ne demek o? Uyuyakalmışız yani biz öyle aslında...
Efsun tamam, bitirmeme izin ver. Ben burada kimsenin beni istemediğini biliyorum. Ekibin de, senin de. Açıkçası ben de burada olmaya bayılmıyorum. Ama buraya ilk geldiğimde bir umudum vardı. Sana dair, eski Efsun'a dair, bize dair, unutamadığım geçmişimize dair, belki tekrar olmamıza dair.
Ali ama sen beni çok yanlış anlamışsın.
Efsun, senin gönlünde başka biri var.
Konu o değil ki.
Ben ne gördüğümü gayet iyi biliyorum. Sadece dün geceden de bahsetmiyorum. Efsun, senin kafan karışık. Belki kafan karışık olmasaydı bana başka şeyler hissedebilirdin.
Ha, pardon. Neyse sonra gelirim.
Yo yo gel Emir. Ben de çıkıyordum zaten. Tarzın çok güzel olmuş Binnur.
Aa, <laughs> ne oluyor ya? Hangi dağda kaç kurt öldü? Pervin Hanım acil sizi bekliyor.
Neden? Ne oldu?
Dün gece yaptığınız gizli ameliyat var ya. Sosyal medyaya düşmüş. Bütün Türkiye sizi konuşuyor şimdi. Ünlü oldunuz, selebriti.
Sevgili seyirciler, bugün sizlere tıp dünyasına örnek olmasını umduğumuz büyük bir sosyal medya kampanyasına imza atarak bir gencin hayatını değiştiren Blooming Beauty'nin gerçekleştirdiği yüz nakli operasyonundan bahsedeceğiz.
Tamam. Biliyorum kızgınsınız. Klinikten habersiz yaptık ama bu tamamen benim suçum.
Benim suçum. Benim suçum. Emir hiç istemedi. Ben çok ısrar ettim. O yüzden kabul etmek zorunda kaldı.
Muhteşem bir iş yaptınız.
Bravo. Takdire şayan.
<laughs> Nasıl? Kızmadınız mı?
Senin kurulun izin vermemesine rağmen inisiyatifi eline alıp Metin Bey'in tahlillerinden operasyona kadar olan tüm süreci organize edişin. Senin bu operasyonu yapmaya kabul edişin, hatta Ali Bıçakçı ile beraber olma pahasına kabul edişin ve başarıyla üstesinden gelişin ve bütün bunların ötesinde bir takım oluşunuz gerçekten muhteşemdi. İşte şimdi gerçekten ortak oldunuz.
Yani sen bütün bunları biliyor muydun?
Elbette. İyi bir yönetici olmak bunu gerektirir.
Nereden biliyordun?
İçeride çok sağlam bir ajanım var diyelim.
Kim? Kim o, ben ne bileyim kim?
Bilmiyorum ki.
Ama madem bu sizi böyle güzel bir ortak yapıyor, bu seferlik görmezden gelebiliriz he Pervin'ciğim.
Bence de Kayacığım. Ama bundan sonra aramızda böyle sırlar olmasın, tamam mı? Takım arkadaşlığı şeffaf olmayı gerektirir.
Yani bana göre hava hoş.
Anlaştık o zaman. Süper.
Senin elin mi titriyor?
Ha şey ya, önemli bir şey değil o.
Hayır, bir an şunu anlamadım. Peki basın nereden öğrendi yaptığımız bu gizli operasyonu?
Kuşlar diyelim. Bu arada ben sadece toplantı için buradayım. Birazdan çıkacağım. Tamam.
Peki o halde. Hoşça kalın.
Vallahi pek bir keyfim yerinde.
İlk defa böyle kliniği sahipleniyor Efsun.
İşte şimdi gerçek bir patron oldu.
Kesinlikle. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim.
Aç bakalım, aç.
Siz giderken biz dönüyorduk diyorlar yani.
Aman ne derlerse desinler. Ben olay çıkar sanıyordum ama çok şükür.
Evet.
Gerçi Pervin Hanım her an başka bir hainlik de gelebilir. Ya bu klinikteki ajanları kim acaba? Sence kimdir?
Vallahi herkes olabilir. Sonuçta burayı kuranlar onlar.
Bir ara korktum. Dün geceki meseleyi de biliyorlar mı diye korktum.
Hı. Neyi?
Dün geceki şeyi işte.
Neyi? Ne oldu dün gece?
Elinin körü oldu canım.
Canım. Birileri dün gecenin etkisinden çıkamadı herhalde.
Emir.
Tamam tamam, sana da takılmaya gelmiyor hiç. E sonuçta ikimiz için de bir önemi yoktu yani, değil mi?
<laughs> Herhalde. Saçma sapan bir şeydi. Ayran etkisinden de. Neyse. Bizi görenin kim olduğunu buldum ben zaten.
Kim?
Ali Bıçakçı'ymış.
Neyse. Ali de gittiğine göre bir sorunumuz kalmadı demektir.
Bizim tek sorunumuz Ali miydi?
Diğer sorunlar bana sadece keyif veriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.